Bakın Sevben radıyallahu anh'tan gelen bir hadis. O Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini bizlere naklediyor. Buyuruyor ki Efendimiz, لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِنْ ummeti. Ben ümmetimden öyle kimseler biliyorum ki يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ اَمْثَالِ جِبَالِ تِهَامَةَ بِيضَا. Onlar diyor kıyamet günü beyaz olan Tihame dağları gibi hasenatla, sevaplarla gelirler. Yani o dağlar gibi böyle hacmi büyük, o dağların beyazlığı gibi böyle beyaz, güzel amellerle, güzel sevaplarla gelirler. Bir sürü amel işlemişler. Ama diyor ki Efendimiz فَيَجْعَلُهَا اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ هَبَاءً مَنْثُورًا. Ama Allah onların bu işlediği dağlar kadar amelleri hebai mensur kılar. Tıpkı şiddetli rüzgarın böyle yerden kaldırıp savurduğu, parçalanıp oraya buraya dağılmış bir yün gibi, bir tüy gibi kılar. Yani hepsi gider. Hiçbir kıymeti kalmaz bu amellerinin. Yani bu kimse bu kadar amellerine rağmen cehenneme gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan haber verince tabi sahabe korkuyor. Diyor ki Sevban radıyallahu anh, ya Resulallah sifhum lena cellihim lena. Ya Resulallah onları bize vasfet, onları bize tanıt, izah et ki ellâ nekûne minhum ve nahnu lâ na'lem. Bizler bilmediğimiz bir halde, farkında olmadığımız halde onlardan olmayalım. Onlardan olmamak için bizlere onları vasfeder misin ey Allah Resulü diye sordum diyor ve Efendimizin şöyle dediğini bize aktarıyor. Ama innehum ihvanukum ve min cildetikum. Onlar var ya sizin kardeşlerinizdir. Yani sizdendirler, Müslümandırlar. Onlar sizin cinsinizdendir, aşiretinizdendir, yakınınızdır. Sizin dilinizde konuşuyorlar. Ve bakın Efendimiz ne diyor sonra? Ve ye'huzûne minel-leyli kemâ te'huzûn. Ve sizin aldığınız gibi geceden de alırlar. Yani onların gece ibadetleri de vardır. Yani farzların dışında zaten farz namazları kılıyorlar. Bunun dışında gece namazları da kılıyorlar. Gece ibadetinden de nasipleri var. Keza yine böyle insanlar oruç da tutarlar değil mi? Başka salih amelleri de vardır. Onlara derslere giderler, hutbelere giderler, hocaları dinlerler vesaire. Ama şimdi bakın bunlar ne yapıyorlarmış da bu bir sürü amelleri boşa gidiyor. وَلَاكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ. Ama onlar öyle kimselerdir ki اِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللّٰهِ انْتَهَكُوهَا. Onlar Allah'ın haramlarıyla baş başa kaldıkları zaman o haramları çiğnerler. Bu haramların içine hepsi girer kardeşlerim. İster büyük günahlar olsun, ister küçük günahlar olsun. Allah Teala'nın haram kıldığı sözlü olsun, fiili olsun hepsi girer. Diyor ki Efendimiz yani bunlar öyle kimseler ki bir mekanda insanlardan hiçbirinin kendisini görmediği bir yerde Kendileriyle baş başa kaldıkları zaman bunlar hemen haram işlerler. Ellerinde telefon, önlerinde bilgisayar, açık saçık kadınlara bakarlar. Kötü, rezil, ahlaksızlığın diz boyu olmuş olduğu videolara bakarlar. Haram olduğuna inandığı, bildiği müzikleri dinlerler. Vesaire. Yani Müslümanların yanında haram diye yapmaktan sakındığı şeyleri tek kaldıkları zaman yapar bunlar. Keza bakın buna şu da girer. Evet, insanların yanında günah işliyor ama onlar öyle insanlar ki yani o insan o insanların yanında o günah işlediği zaman garipsemiyorlar. Tepki vermiyorlar, reddetmiyorlar. Öyle insanların yanında da haram işleyenler de keza buraya girerler. Tabi Müslümanlar onların bu durumunu bilmiyorlar. Onlara görünen böyle kimselerin hayır ehlinden oldukları, salih oldukları değil mi? Ama onlar Müslümanlardan her ne zaman uzaklaşsalar, onların gözlerinden kaybolsalar hemen haram işlerler. Ne zaman kendileriyle baş başa kalsalar, fırsatını buldukları zaman hemen masiyetlere yönelirler. Bunlar öyle kimseler ki hadiste kastedilenler bunu adet haline getirmişler. Ne zaman bu fırsat önlerine geçse her zaman bunu yapıyorlar. Devamlı yaptıkları bir şey bu. Artık adet haline getirdikleri bir şey olduğu için artık haram işledikleri zaman tek kaldıklarında bir pişmanlık hissetmiyorlar. Böyle alışmışlar artık. İşte kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların kıyamet gününde tam bir musibete uğrayacaklarını, tam bir felakete uğrayacaklarını, adeta şoka uğrayacaklarını ifade ediyor. O kadar amel işlemişler, zannediyorlar ki o gittikleri zaman o ameller de tartıya konulacak. Ama Allah Teala onların hepsini hebai mansur edeceğini söylüyor. Peki neden dolayı Allah böyle kimselere bu şekilde muamele edecek? Çünkü kardeşlerim böylesi kimseler Allah Teala'nın kendilerini görmesini, kendilerinden haberdar olmasını umursamıyorlar. Allah'ın görmesini, haberdar olmasını önemsemiyorlar. Bunu basite alıyorlar. Hafife alıyorlar. Ve bunlar amellerine güveniyorlar. Diyorlar ki yani o kadar amelim var, bir şey olmaz. Yani ben bu haramları işlesem de bu kadar amelim olduğu için pek bir şey olmaz yani. Cennetin alt derecesine girerim. Yani Allah Teala'nın azabından onu tuzak kurarak yavaş yavaş cezalandırmasından emin hissederler kendilerini. Sen haram işliyorsun, Allah Teala'nın cezalandırmasından emin misin sen? Dünyada da ahirette de seni rezil eder, seni cezalandırır. Ama öyle bir halde ki yani Allah Teala'nın cezalandırmasından, böyle tuzak kurmasından emin bir halde güvende hissederler kendilerini. Bunlar öyle kimselerdir ki insanları gözetip onlardan korktukları kadar Allah Teala'yı gözetip Allah'tan korkmazlar. İnsanlardan haya ettikleri gibi, onlardan utandıkları gibi Allah'tan korkmazlar. Hatta öyle kimselerdir ki bunlar sekiz dokuz yaşındaki çocuktan bile korkarlar. Adam odaya girmiş, kapıyı kapatıyor. Bilgisayarda böyle kötü şeylere bakıyor. sekiz dokuz yaşındaki bir çocuk içeri girdiği zaman hemen ne yaparlar? Böyle kızarıp bozarırlar. Onun da bilmesini istemezler yani. Bu kadar korkarlar insanlardan. Bu kadar küçük yaşlı olan birisinden bile korkarlar. Ondan korktuğu kadar Allah'tan korkmaz, haya etmezler. İşte Allah Teala böyle bir şey çok gazap ettiği için onun bütün amellerini boşa çıkaracağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle bildiriyor. Her halimde bileceğiz ki hiç aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor ki Allah Azze ve Celle bizi biliyor. Her yaptığımızı yazıyor, kaydediyor ve bunu muhakkak bizim karşımıza çıkaracak. Bu şuurda olmamız gerekiyor kardeşlerim. Eğer ki böyle bir durumdaysak, hadise dahil olan kimselerdeysek bir an evvel kardeşlerim tevbe edelim. Bak Allah Azze ve Celle gerçekten çok merhametli. Bu zamana kadar senin bu tek başına kaldığın zamanlarda işlemiş olduğun günahları gizlemiş. İnsanlara açığa çıkarmamış. Değil mi? Allah Teala'nın Settar ya da Sittir diye bir ismi var. Allah Teala günahlarını, insanların ayıplarını, kusurlarını bilinmesini istemediği işlerini gizleyendir. Allah merhameti gereği gizliyor. Bu zamana kadar bak Allah Teala gizlemişse Allah Teala'nın bu rahmetine karşılık olarak ona tevbe et, Allah Teala hamd et, şükret ki senin bu günahını açığa çıkarmamış. Ama sen hala ısrar ederek devam edersen Allah Teala'nın ahiretten önce dünyada insanların arasında seni rezil etmesinden, bu durumlarından insanlara haber etmesinden kork kardeşim. Allah Teala sürekli böyle gizlemez. Ahiretten önce de dünyada seni rezil edebilir.